Merhaba arkadaşlar. Bu dersimizde enerji ve enerji dönüşümleri ile ilgili sorular çözeceğiz. Soruları dinlerken yanınızda boş ve kalem ve kağıt bulundurmanız sizin için daha faydalı olacaktır. Siz de soruları çözmeye çalışın. Şimdi bu sorumuza bakalım. Görseldeki top birinci konumdan fırlatılıp 2 ve 3. konumları geçerek 4. konuma gelerek durmuştur. Top buradan harekete başlamış. İkinci konumdan ve 3. konumdan geçmiş ve sonrasında 4. konumda top burada durmuştur. Buna göre cismin potansiyel enerjinin en fazla olduğu nokta neresidir diyor. Cismin potansiyel enerjisini hatırlayalım hemen. Potansiyel enerji formülü neydi? Ağırlık çarpı yükseklikti. Cisim her noktada aynı cisim olduğu için ağırlığın bir önemi yoktur burada. Yüksekliğe bakmamız gerekiyor. Yüksekliğin en büyük olduğu yerde potansiyel enerji de en büyük olacaktır. Dolayısıyla 4 numaralı konuma geldiğinde cismin yüksekliği en fazla olacağı için gördüğünüz gibi potansiyel enerjisi de en fazla olur. O yüzden A şıkkının cevabı 4 numaralı nokta olacaktır. B'ye bakalım. Cismin kinetik enerjisinin en fazla olduğu nokta. Arkadaşlar burada enerji dönüşümü önemli. Enerji dönüşümlerinde cisim ne kadar potansiyel enerji kaybederse o kadar kinetik kazanırdı. Cisim 1 numaralı konumdan harekete başladığı anda 2 numaraya geldiğinde yukarı doğru çıkarken kinetik enerjisi azalacak. Dolayısıyla 2'yi seçemiyoruz azalmadan dolayı. Aşağı inerken hızı artacağı için cismin 3 numaralı konuma geldiğinde potansiyel enerjisi azalacağından kinetik enerjisi de artar. Yukarı çıkarken tekrar kinetik enerji azalmaya başlayacaktır. Dolayısıyla kinetik enerjinin en fazla olduğu yer 3 numaralı konum olacaktır. Potansiyel azaldığı ve kinetik enerji arttığı için B şıkkımızın cevabı da 3 numara olacaktır. Bu sorumuza bakalım. Aşağıdaki konumlardan hangisinde potansiyel enerji kinetik enerjiye dönüşmüştür diye bir soru var karşımızda. Dikkat edelim, potansiyel enerjinin kinetik enerjiye dönüşümü soruluyor bize. Hızla giden arabanın ani fren yaparak durması. Arkadaşlar burada cisim düz yolda gittiği için yerden yüksekliği olmadığından dolayı bir potansiyel enerjisi yoktur. Dolayısıyla potansiyel enerji olmadığı için kinetik enerjiye dönüşmeyecektir. A şıkkını eliyoruz. B şıkkı barajdaki suyun yüksekten akması. Yüksekte olan barajdaki suyun bir potansiyel enerji vardır yüksekte olduğu için. Aşağıya doğru akarken, yüksekten aşağı inerken su hızlanacaktır. Dolayısıyla kinetik enerji oluşmaya başlar. Bu arada aşağı doğru akarken potansiyel enerji azaldığı için kinetik enerjiye aktarılacaktır. Dolayısıyla B şıkkı doğru cevap oluyor. C'ye bakalım. Topun yukarı fırlatılmasıyla maksimum yüksekliğe ulaşması. Topu yukarı fırlatırken sahip olduğu kinetik enerji yukarı doğru azalacak, hız azaldığından dolayı potansiyel enerji oluşmaya başlayacaktır. Dolayısıyla burada kinetik enerji potansiyel enerjiye aktarılır.
Bizden istediği potansiyelin kinetiğe aktarımıydı. Bunu deliyoruz. D şıkkına bakıyoruz. Kalecinin yerden gelen topu tutması. Top yerde ilerlerken arkadaşlar dikkat ediyoruz, yerde ilerliyor. Yerde ilerlerken potansiyel enerjisi olmadığı için dolayısıyla kinetik enerjiye dönüşmeyecektir. Dolayısıyla burada cevabımız B seçeneği olacak. Evet, bu soruya bakıyoruz. Burada bir yüzme havuzumuz var. Kişi buradan yüzme havuzuna atlayacak. K, L ve M noktalarından geçecek. Yüzücü yüzme havuzuna atlarken K, L, M noktalarından geçiyor. Buna göre aşağıdakilerden hangisi doğrudur? A. K noktasındaki potansiyeli en küçüktür. Potansiyel enerji neydi? Ağırlık çarpı yükseklikte. Cisim hep aynı olduğu için ağırlığın bir önemi yoktur burada. Yüksekliğe bakacağız. Yüksekliğin en fazla olduğu yerde potansiyel enerji de en büyük olacaktır. Kişi K noktasında en yüksekte olduğu için bu noktadaki potansiyeli en büyük olacaktır. Bize en küçüktür demiş. Yanlış. B'ye bakalım. L noktasında sadece kinetik enerjiye sahiptir. Arkadaşlar hareket halinde hem yüksekliği var, yani potansiyel enerjisi var bu noktada, hem de hareketli olduğu için kinetik enerjisi vardır. Dolayısıyla sadece kinetiğe değil ayrıca potansiyel enerjiye de sahiptir yükseklikten dolayı. C'ye bakıyoruz. M noktasında kinetik enerjisi yoktur. M noktasına bakıyoruz. M noktasında cisim ilerleyeceği için havuza daha henüz ulaşmamış. Burada bir kinetik enerjiye sahip olacaktır arkadaşlar. Cisim durmadığı için kinetik enerjisi vardır ama yoktur demiş bize. Yanlış. D'ye bakıyoruz. Her noktada aynı potansiyel enerjiye sahiptir. Her noktada aynı bir potansiyel enerjiye sahiptir. Yine potansiyel enerjiyi hatırlayalım. Ağırlık çarpı yükseklik. Aynı demeyelim. Her noktada bir potansiyel enerjiye sahiptir diyelim. Her noktada bir yüksekliği olacağı için dolayısıyla potansiyel enerjisi de olacaktır ama noktalarda potansiyel enerjisi farklı. K noktasında farklı, L'de farklı, M'de farklı. Dolayısıyla her noktada bir potansiyel enerjisi olacaktır. Cevabımız D seçeneği olur. Bu soruya bakalım. Şekilde bir top belli bir hızla yukarı doğru fırlatılıyor. Topun fırlatıldığı an sahip olduğu enerji durumu grafikte gösterilmiş. Yani şuradaki durumda sahip olduğu enerjiler gösteriyor. Kinetik enerjisi var maksimum düzeyde. Fakat potansiyel enerjisi yok çünkü yüksekliğe sahip değil. Buna göre topun 1, 2 ve 3 numaralı konumlarda geçtiği anlarda sahip olduğu enerjinin grafikleri nasıl olmalıdır? 1 noktası, 2 ve 3 noktasına bakıyoruz. 3 noktanın da bir yüksekliği olduğu için dikkat ediyoruz. Potansiyel enerjisi vardır. Dolayısıyla bir konumundaki kinetik ve potansiyel enerjisini çizecek olursak yukarı doğru kinetik enerji azalır. Belli bir kinetik enerjisi var. Şöyle çizelim. Kinetik enerji diyelim. Bir potansiyel enerjisi de olacaktır.
Yüksekliği olduğu için onu da belirtelim. 2 numaralı konuma geldiğimizde kinetik enerji sıfırlanacak. Çünkü durma noktasına geliyor. Kinetik enerji sıfır, yani yok. Bu şekilde belirtelim. Potansiyel enerji ise maksimum yüksekliğe ulaştığı için maksimum derecededir. Potansiyel enerji. 3 numaralı konuma bakıyoruz. 1 numaradan daha aşağıda, yani potansiyel enerji olarak 1 numaraya göre daha az olması gerekiyor. Potansiyel enerjisini bu şekilde belirtelim. Potansiyel enerji ne kadar küçükse kinetik enerji de o kadar büyüktür. Dolayısıyla 1 numaraya göre kinetik enerjisi daha büyük olacaktır. Hareketli olduğu için bu şekilde belirtiyoruz.